Biz 5 arkadaş böyle oturuyorduk. Dedik hocam sen ilim aldın, biz sana destek verelim. Ne yapacağız? Bir medrese açalım. Tamam açalım. Kimseden para istemiyorum. Tamam istemiyorum. 5 arkadaş biz medrese açtık. Senin anlattıklarını insanlara anlat dedi. Hayalimde böyle hafız okutmak falan yoktu. Video yüklemek falan yoktu. Ben 5-6 arkadaş oturacaktık. Ben onlara Allah peygamber anlatacaktım. Hadis anlatacaktık. Niye dersen benim Allah'ın aslanı hayranım oldu. Hayran oldum ben ona. Halid bin Velid'e böyle aşık oldum. O kadar imansızken, Peygamber Efendimiz'i yenilgiye uğratırken ben bu sancağı bir kere yıkacaktım. Bundan sonra hep kaldıracağım diye ömrü boyunca hep savaşmış. Almadığı kılıç darbesi kalmamış. Halid bin Velid'in en son kılıcını böyle yere vuruyormuş ya, ben yatakta ölecek adam mıyım diye ya. Halid bin Velid, Musab bin Ümeyr, o kadar serveti var. Hazreti Ömer, yiğitliği var. Hazreti Osman o kadar serveti var. Hazreti Ebu Bekir o kadar serveti var. Onlar da peygambere iman edip de zekat zamanı zekat verip, oruç zamanı oruç tutup, namaz saati namaz kılmaya bilmiyorlar mıydı arkadaşlar? Size soruyorum ya. Ama yataklarında ölmek istemediler. Bunlar yetmeyebilir dedi. Bunlar yetmeyebilir. Yugatilûne fî sebilillah. Biz mallarımızla da savaşacağız dediler ya. Biz canlarımızla da savaşacağız dediler.